Metin'in şu an hemen hastaneye gitmesi lazım Ateş.
Öyle mi? Şu anda. Peki hadi içelim o zaman. Kadınlara içelim. Onlarla da olmuyor, onlarsız da olmuyor. Hadi.
İçelim.
Çak.
Bravo.
Ben senden daha uzunum.
Benim de senden daha fazla saçım var. Ayrıca
Metin.
Valide Atik Hastanesi'nden ambulans çağrılmış.
Garson.
Oraya, evet.
İçkisine ilaç koydun değil mi?
Söz verdim sana muayene edeceğim diye. İyi zamanında geldi çocuklar. İçki içemeyecek diye çok korktum. Hadi gel. Beraber gidelim. Yolda konuşuruz. Olmaz mı? Götürür onlar. Bırak sen. Bırak götürürler. Dikkatli çocuklar. Dikkatli olun. Hanımefendinin eşine dikkat edin. Bir şey olmasın. Hadi gel.
İnanamıyorum.